Azerbaycan'da global sistemlerde yeni devir, güç savaşları ve Güney Kafkasya başlıklı bir panel düzenleniyor. Panele Türkiye ve Azerbaycan'dan uzman isimler ve gazeteciler katılıyor. Bakü'ye gideceğiz şimdi. Programın ayrıntılarını Fatih Avanos'a e, soracağız. Fatih'in yanında sanıyorum konukları da olacak. Fatih.
Evet Çiğdem, Azerbaycan özellikle Karabağ Savaşı sonrası yeni doktrinler, yeni politikalar geliştirmede aslında seminerler, kompozisyonlar, panellerle bu konuları ele aldığını, uzman isimlerin görüşlerine her zaman başvurduğunu ifade etmem gerekiyor. Bugün de Azerbaycan Devlet İktisat Üniversitesi'nde Global Sistemlerde Yeni Devir, Güç Savaşları ve Güney Kafkasya başlıklı bir panel düzenleniyor. Panele de uzman isimler katılıyor. Yine Bahçeşehir Şam, Bahçeşehir Üniversitesi SAM Başkanı, Savunma Araştırmalar Merkezi Başkanı Sayın Abdullah Ağar da bu noktada güvenlik politikaları uzmanı. Aynı zamanda gazeteciler bu noktada Hazar Üniversitesi'nden, Azerbaycan yine Uluslararası Araştırmalar Merkezi'nden de isimlerin katılmasıyla bir panel düzenlenecek ve birazdan başlayacak. Sayın Abdullah Ağar da yayın konuğumuz. Efendim, Karabağ Savaşı geride kaldı ki ikinci aslında son kalan hız kesimleri de Eylül ayında tamamlandı. Bir yarım kalan bir mevzu vardı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev hemen seçimleri erkene aldı. Artık bundan sonra zannediyorum yeni politikalar belirlenecek. Azerbaycan önüne daha güvenle bakacak. Bugün Bakanlar Kurulu da belirlenecek. Siz öncelikle bu dönemi, süreci nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Sayın Aliyev'in seçimleri öne alması bana sorarsanız bir jeopolitik hamleydi. Şimdi jeopolitik türbülans devam ediyor, gerilim devam ediyor, artıyor, istikrarsızlık artıyor. Bu dönemde istik, e, Azerbaycan'ın siyasi anlamda e, bir e, dalgalanma yaratacak bir süreci öne çekerek e, siyasi süreçleri tamamlamış olması son derece önemli ve değerli. Yani Azerbaycan aslında gelecekte yaşanacak olanlara e, bir hazırlık yapıyor. Ben açıkçası böyle okuyorum. Şimdi e, bak, baktığınız zaman mesele sadece Ukrayna Savaşı, Gazze Savaşı gibi gözüküyor ama işin merkezinde aslında Güney Kafkaslar var. Hatta şöyle bir cümle kurayım müsaadenizle. Her şey sizin biraz önce bahsetmiş olduğunuz antiterör operasyonunun yapılması, Azerbaycan'ın bütün Karabağ'ı özgürleştirmesi, bir barış anlaşmasıyla ilgili temel pozisyonunu belirlemesi ve Zengezur'a dayanmasından sonra başladı. Bu çok ilginçtir. Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı terör olayları, ardından Ankara'da e, bizim İçişleri Bakanlığı'na yapılan saldırı, o saldırıdan sonra bir şekilde Türkiye'nin yapmış olduğu Suriye Harekatı, o Suriye Harekatı sırasında bir şekilde Hama'da ortaya çıkan o büyük kırılma ve ardından Gazze. Çok ilginç bir şekilde hepsi birbiri peşi sıra geldi. Şimdi neden? Çünkü geleceğin mücadele alanı Güney Kafkaslar ve Asya. Şimdi herkes buraya el atmış durumda. Herkes burası için hazırlık yapıyor. Azerbaycan da bunu görüyor ve bu açıdan kendi hem siyasi hazırlığını hem e, güvenlik hazırlığını, yani askeri hazırlığını bir şekilde istediği noktaya getirmeye çalışıyor. Yani burada pozisyonların şekillenmesi, pozisyonların şekillenmesinde sizin ortaya koymuş olduğunuz inisiyatifler ve sonucun sizin istediğiniz veya sizin ulusal çıkarlarınız, menfaatleriniz çerçevesinde şekilleniyor olması son derece değerli. Neden? Çünkü dünyadaki bütün jeopolitik taşlar havalandı. Bunlar yerine oturacaklar. Belli bir mücadele döneminden sonra yerine oturacaklar. Şimdi burada en önemli olan şey şu. Taşlar yerinde oturduğu zaman sizin elinizde ne kalacak? İşte bununla ilgili o devlet aklı dediğimiz, o stratejik akıl dediğimiz aklın devrede olması, etkisini ortaya koyması ve sonuç üretmesi gerekiyor. Bu açıdan Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin yapmış olduğu hamleler, ortaya koymuş olduğu denge siyaset ve stratejisi, bu denge siyaset ve stratejisi çerçevesinde ortaya konulan stratejik inisiyatifler insanlığın şekillenmesi açısından büyük bir değer taşıyor. Şimdi şöyle bir mesele daha var. Şimdi baktığınız zaman, yani Ukrayna Savaşı'na baktığınız zaman, Gazze Savaşı'na baktığınız zaman veya DAEŞ'in ortaya çıkışına baktığınız zaman veya Gazze Savaşı'nda ortaya çıkan gerilime baktığınız zaman teopolitik bir takım doğmaların siyaset ve stratejilere damga vurduğunu görüyorsunuz. Burada insanlığa bu büyük kaos ortamında yol gösterecek bir aklı selime, bir insanlık haritasına ihtiyaç var. Burada bunu Türkiye ile Azerbaycan yapabilirler mi? Ben yapabileceklerine inanıyorum. Çünkü bununla ilgili zaten birikim, çözüm, kavramsal çözüm hem Türkiye'de var hem Azerbaycan'da var. Şimdi bunun bir güçle beraber bütün insanlığın önüne sunulması gerektiğini düşünüyorum. Bunu yapabilecek biz. Zaten her şey buna bağlı. Bakın Sayın Aliyev'in en son yapmış olduğu cümlenin içerisinde de, söylemin içerisinde de bu var. Diyor ki bir gelecek arayışı var ve biz bu geleceği nerede bulacağız, nasıl bulacağız? Ve bunu kimseye tehdit olarak değil, bir barış, bir istikrar, bir huzur, bir refah ve kimseyi de ürkütmeden. Bizim kimseyle düşmanlığımız yok ama hakkımıza dair bir arayışımız var. Şimdi hakkımıza dair arayışımızın en zor kısmını tamamladık. Nerede tamamladık? Karabağ Savaşı'nda kırk dört günlük muharebe tamamladık. Bir diğer tarafıyla da antiterör operasyonu tamamladık. Şimdi bu, bu hakkın taçlanması gerekiyor. Ne için? Hem Azerbaycan için, hem Türkiye için, hem Güney Kafkasya için ama asıl insanlık ve gelecek için, tarih için. Bu açıdan son derece e, kritik bir evrede olduğumuzu ifade etmeliyim.
Sayın Abdullah, çok çok teşekkür ediyorum. Konuşmacısınız, öğrenciler de sizi bekliyor ama bu kısa zamanı çok iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Sağ olun kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, Bahçeşehir Üniversitesi'nden S A M Başkanı Abdullah Ağar yayın konuğumuzdu.
Hörmətli Klinik Rektoru professor Ədalət Muradov, hörmətli Türkiyə Cümhuriyyətinin Azərbaycan Respublikasındakı fövqəladə və səlahiyyətli səfiri dosent doktor Cahid Bağcı, dəyərli elm adamları, tədqiqatçılar, qiymətli qonaqlarımız və mətbuatımızın
Karabağ Savaşı sonrasındaki antiterör operasyonu ve devam eden sürece ilişkin o ayrıntıları, dikkat çekici hususları bizimlerle paylaştı diyelim. E, Bakü'de son notlar bu şekilde. Sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Fatih Avanos sana ve konunu aktardıklarınız için.
əziz nümayəndələri.